Evet gençler, soruya baktığımızda bakalım paragrafta bizden ne istiyor? Çünkü diyor ki bu parçaya göre imanı görünür kılan aşağıdakilerden hangisidir? Parçaya baktığımızda diyor ki iman insanın kalbinde ve gönlünde özgür iradesiyle boyun eğişi ve teslimiyeti demektir. Biz iman deyince ne yapıyorduk? Bir kalp çiziyorduk. Çünkü iman neyle olur? Kalp ile olur. Kalp ile tasdiktir iman. Ama iman soyut bir kavramdır, bunu belirtmiş ama diyor ki bunun somutlaştırılmış hali, somut hali, şurayı şöyle silelim. Bunun somut hale getirmesi de ibadettir diyor. Yani görünür kılması diyor. Diyor ki işte buna biz ne deriz? İmanın görünür kılınması aşağıdakilerden hangisidir? İkrar dil ile ikrardır. Dil ile tekrar etmektir. Yani la ilahe illallah demektir. Bundan bahsetmiyor. Tasdikten bahsetmiş ama diyor ki bunu tasdiği görünür kılandan bahsediyor. Bunu da eledim. Tahkik araştırarak iman etmek alakası yok. İdrak akıl etmek. Bununla da alakası yok. Amel. Amele fiilinden gelir gençler. Fiile dökmek, bir eyleme dökmek, harekete geçmek gibi anlamlara gelir. Cevabımız B seçeneğidir. Pandorus. Evet gençler, soruya bakıyoruz. Diyor ki buna göre ahiret hayatı ile bilgilerin kaynağı aşağıdakilerden hangisidir? Diyor ki paragrafta ahiret hayatının mahiyeti ve ahiretteki durumlar duyular ötesi ve gayba. Gayb ne demek? Bilinmeyen, insanın bilmediği, yalnızca Allah'ın bildiği durumlardır diyor. Konular olduğu için gözlem ve deneye dayanan pozitif bilimlerle ve akılla açıklanamaz. Bunun ötesi akli bir yoruma gidilmez. Çünkü ahiretteki durumlar dünyadakine benzemez diyor. Yani biz diyor bize verilen kadar biliriz. Bize verilen şeyler nedir? Allah tarafından bize bildirilen durumlardır. Allah tarafından bize bildirilen durumlar. Biz neyle Allah'la iletişim kuruyoruz? Kur'an-ı Kerim artı hadis diyorduk. Biz bu ikisine ne diyorduk gençler? Vahiy diyorduk. Yani cevap ne? A seçeneği. Evet, soruya baktığımızda diyor ki bu parçada imanın hangi boyutunun tek başına yeterli olmadığı vurgulanmaktadır. Yani imanın bir boyutu var ve bu tek başına yeterli değil, farklı şeylerle birlikte ancak gerçek iman elde edilebilir. Bakalım paragrafta bizden ne istiyor? Diyor ki İslam'da iman sadece dil ile kabul edilen bir inanç değildir. Dil ile kabul etmek ne demek? La ilahe illallah, yani Allah'tan başka ilah yoktur demek. Sadece bununla kabul etmek değildir diyor. İman ilk önce kalple gerçekleşir.
İman deyince ne yapıyorduk? Bir kalp çiziyorduk. Kalple gerçekleşen soyut bir olgudur. Bu durum Kur'an-ı Kerim'de insanlardan öyleleri vardır ki biz Allah'a ahiret günü iman ettik derler. Oysa inanmış değillerdir. Biz bunlara ne diyorduk? Münafıklar. Yani Kur'an-ı Kerim'de bunları hatta iki yüzlü deniliyordu. Yani inanmış gibi söyleyip, yani la ilahe illallah deyip diliyle söyleyip ama aslında kalben inanmıyorlar. O zaman ilk önce neyde başlıyor? Kalpte başlıyor. İman deyince şöyle bir kalp çiziyoruz. Daha sonra diyor ki ayetiyle aktarılmıştır. Allah'a iman etmek, Allah'ın varlığını, birliğini kabul edilmesinin yanında Allah'ın emirlerine ve yasaklarına dikkate alınması da gerektirir. Ahiret gününe iman etmek, dünya hayatında ahiret için çalışmayı, Allah'ın yasaklarından kaçınmayı ve emrettiklerini yapmayı gerektirir. Yani aslında buraya kadar söyledik. Diyor ki dil ile söylemek yeterli değildir. İman neydi? Kalp ile tasdikti. Tasdiği eledik. Dil ile ikrardı. Hangisinin yeterli olmadığını söylüyor? Dil ile ikrar olan B seçeneğidir. Pandords. Diyor ki soruda bu parçada iman ile ilgili aşağıdakilerin hangisi vurgulanmıştır diyor. Bakalım hangisi vurgulanmış. Mekke müşrikleri tarafından ağır işkencelere maruz bırakılan bir Yasin gerçekten o kadar ağır işkencelere maruz bırakılmış ki artık ölüm döşeğine gelmiş. Yani ölecek. Bunun üzerine bu işkencelere dayanamayarak kalben inanmakla birlikte, yani kalbi İslam'ı kabul ediyor. Fakat diliyle Müslüman olmadığını söylüyor ki bıraksınlar diye. Hz. Muhammed'e dininden çıktığını söylemiş ve müşriklerin işkencelerinden kurtulmuştur. Yani ben Muhammed'in dinine inanmıyorum diyerek müşriklerin işkencelerinden kurtuluyor. Daha sonra bunu söylediği için çok pişmanlık duyan Ammar'ın durumunu Peygamber Efendimiz söylüyor. Peygamber Efendimiz Allah tarafından bir ayet indiriyor. Ayet şu şekilde. Kalbi imanla dolu olduğu halde zorlanan kimse hariç. İnandıktan sonra Allah'ı inkar eden ve böylece göğsüne küfrü açanlara Allah'tan gazap iner. Yani ölüm tehlikesi varsa sen diyor kalbinle değil dilinle inkar edebilirsin. Hangi imanı vurgulamış? Yani dil ile ikrar önemli değil. Önemli olan kalben diyor. Yani iman deyince ne yapıyorduk? Only you. Kocam, anne çirkin çizdim dur. Bir kalp çiziyoruz. Ve ne diyoruz? Tasdik diyoruz. Cevabımız A seçeneği.
Evet, gelelim soruya bakalım. Diyor ki bu parça aşağıdakiler hangisi söylenemez? Altı çizilmiş, unutma burayı. Bakalım paragrafa. Bir kimsenin sevinçli, üzüntülü, öfkeli ve başka bir psikolojik ve ruhi durumu dışarıdan bakıldığında anlaşılmasına rağmen imanlı olup olmadığı dışarıdan bakarak anlamak mümkün değildir. Bu çok imanlı biri, bu çok imansız biri dinen denmez. Bizim insanlarımız diyor ama bu doğru değildir. Çok aşırı dövmeli mesela atıyorum işte dışarıdan aşırı bir tip aslında kalben belki de Allah'a bizden daha yakındır. Bunu bilemezsin diyor. Bunu bize öğreten kim? Allahü Teala. Bu sebepten iman kalbi bir fiildir. Yani kalben içten inanılan bir fiildir. Ancak kişinin diliyle inandığını beyan etmesi onun diğer insanlar nazarında Müslüman olarak değerlendirmesini gerektirir. İnandığını söylediği değerlere inanmayıp insanları aldatıyorsa bunun sorumluluğu da Allah katında olacaktır. Çünkü insanların kalplerinde olanı insanlar bilmezken Allah bilir. Yani yalan söylüyorsa bunu sadece Allah bilir. Sen karışamazsın. Sen sadece iman ettim diyorsa onu imanlı kabul etmekle mükellefsin diyor. Allahü Teala bize bunu bu şekilde öğretmiş diyor. Ve diyor ki hangisi söylemez. Sondan gidiyorum. Diyor ki E seçeneğinde insanların ruhu halleri dışarıdan anlaşılabilir. Yani üzüntülü mü, mutlu mu, bunlar dışarıdan anlaşılabilir mimiklerden. Ancak inanıp inanmadıklarını anlamak mümkün değildir. Evet, bundan bahsetmiş. D seçeneğinde Allah katında kalbiyle inanmayıp diliyle inandığını söylemenin değeri yoktur. Bu da doğru. Yani kalbiyle inanmak önemlidir. C seçeneğinde diyor ki insanlar arasında dil ile inandığını söyleyen kişi iman etmiş sayılır. Bakın ne arasında diyor? İnsanlar arasında. Yani bizim için iman ettim diyorsa imanlıdır. Doğru. B dursun. A seçeneğinde diyor ki iman insanın kalbiyle tasdik etmesiyle geçerlidir. Bu da doğru. İman ilk önce her zaman kalp ile tasdik demiştik. B seçeneğine baktığımızda kalbin tasdiki olmadan dille inandığını söylemek yeterli midir? Yeterli değildir. Kalben inanmak her zaman bizim için de Allah için de ilk önceliktir. İlk önce kalbiyle tasdik, daha sonra dil ile ikrar. Hatta bazı alimler sadece kalbiyle tasdik olduğunu da söylüyor. Cevabımız B seçeneği. Evet, soruya baktığımız bir ayet vermiş ve bu ayetle ilgili hangisi söylenemez diyor. Zümer suresinin meşhur ayeti diyor ki hiç bilenle bilmeyen eşit olur mu? Hiç bilenle bilmeyen bir olur mu ayeti. Diyor ki bilgiyi başta insan olmak üzere bütün varlıklar ve toplumlar arasında en önemli güç ve üstünlük ölçütlerinden biri olarak vurgular. Kim vurgular? Kur'an-ı Kerim vurgular.
Bunu unutma. İnsanın bilme yeteneği ve bu konudaki başarısı onu melekler de dahil tüm varlıklardan üstüne çıkarır. Yani bizi bilim, bize akıl, bilim her şeyden üstün yapan özelliktir diyor. Bunu Kur'an-ı Kerim'de söylüyor. Hangisi söylenemez? Bakıyorum, bilgi insanı değerli kılar. Evet, söylenir. Bilgi insanı üstün varlık yapar. Bu da doğru. Bilenle bilmeyen bir olur mu diyor. Yani bilenin hali benim için daha üstündür diyor. Bilgi güç ve üstünlük ölçütüdür. Bu da doğru. İslam insanları bilmeye yönlendirir. Bu da doğru. Bilenle bilmeyen bir olur mu diyor. Bilin diyor. Öğrenin diyor. Bilimsel olun diyor. Ama bilimsel bilgi vahiyden kaynaklanır. Hayır, vahiy nazari, yani Allah tarafından gelen bir bilgidir. Bilimsel bilgi değildir. Vahiy başlı başına bir bilimdir. O yüzden cevap A. Evet, soruya baktığımızda İsra suresinden bir ayet vermiş ve diyor ki İslam dini hangisinde aşağıdakiler hangisi itibar etmediği söylenebilir. Bakalım, diyor ki hakkında kesin bilgi olmadığın şeylerin peşine düşme. Yani diyor ki kafana göre tahmini bir şekilde bir şeyleri yorumlama, bilemezsin diyor. Hiç gözüktüğü gibi olmayabilir, tam tersi olabilir, kesin bir bilgi yok sende diyor. O yüzden hangisine itibar etme diyor. Devam, zaten okumaya gerek yok. Hani bakıyorum tahmin nerede? E seçeneğinde. Biz bunu ayrıyetten ne diyorduk? Bunu da unutma. Suizan diyorduk. Cevabımız E seçeneği. Evet, bu parçada bahsedilen bilgi insanların hangi bilgi kaynağından bahsetmiştir diyor bu parçada. Bakalım parçaya, insanların düşünerek ya da duyu organları kullanarak elde edemeyecekleri bilgiler vardır. Bunlar peygamber kıssaları, geçmiş milletlerin başından geçen olaylar. Misal Hazreti Musa'nın hayatı. Biz bunu nereden biliyoruz? Yüce Allah'ın isim ve sıfatları, Esma-i Hüsna'yı biz nereden biliyoruz? Yahut ahiret hayatı, melekler, cinler gibi özellikleri nereden biliyoruz? Biz Kur'an-ı Kerim artı hadis yani sünnetlerden biliyoruz. Bunlar neydi bizim için? İkisi hangi kategoriye giriyordu? Vahiy kategorisine giriyordu. Bu bilgi kaynağı da vahiydir. Cevabımız B seçeneği yapan doğrusu. Evet, bakalım bu soruda neyden bahsediyor? İki tane ayet vermiş. Pardon, iki tane ayet vermiş ve diyor ki hangisi Olamaz. Bakıyorum. Diyor ki birinci ayette o size istediğiniz her şeyden verdi. Allah'ın nimetini saymaya kalkacak olsanız sayamazsınız. Diğer bir ayette diyor ki o sizin için kulakları, gözleri ve gönülleri yaratandır. Ne de az şükrediyorsunuz. Yani size bol nimetten verdiğinden bahsediyor ve şükretmeniz gerektiğinden bahsediyor. Değil mi bu iki ayet? Hangisi olamaz? Bakıyorum. A seçeneğinde diyor ki Allah'ın nimetleri sayılmayacak kadar çoktur. Evet, bundan bahsetmiş. Saymaya kalkacak olsanız sayamazsınız. Doğru. Allah insanlara verdikleriyle şükrü hak etmektedir. Evet. Ne kadar az şükrediyorsunuz, daha çok şükredin demek istiyor. İnsana ihtiyaç duyduğu her şeyi Allah vermektedir. Zaten göz, kulak bunlar bizim ihtiyacımız olan durumlar. Bu da doğru. E seçeneğine baktığımızda insan kendisine verilenlerin büyük değere sahip bir varlıktır. Bu da doğru gençler. Çünkü insana Allahü Teala tarafından yüce bir değer verilmiştir. Nimetler verilerek D seçeneğine baktığımızda Allah bazı duyu organlarına daha çok önem vermiştir. Bundan bahsediyor mu? Bu iki ayette bahsetmiyor. Cevabımız D seçeneği. Evet, bir paragraf vermiş ve bu parçada hangisi vurgulanmaktadır diyor Panda Ordusu. Bakalım paragrafımıza. Diyor ki Yüce Allah evrende mükemmel bir düzen yaratmış. İnsanı en üstün özellikleriyle donatmış ve insanın Allah'ın varlığı ve birliğini kabul etmesini istemiştir. Fakat bir insanın sadece Allah'ın varlığına inanması yeterli değildir. Çünkü Allah'ın varlığının yanında Allah'ın meleklerine, aynı zamanda Allah'ın kitaplarına, kitaplarının gönderdiği peygamberlere kabul etmesi gerekir. Bunun yanı sıra dünya hayatını işlenen eylemlerin bir karşılığı olduğu kitapların temel konusu olduğu için ahiret hayatına da inanmak bir zorunluluktur diyor. Hangisini vurgulamış? Baktığımızda C seçeneğine baktığımızda iman bir kabuller bitindir. Yani sen la ilahe illallah Muhammeden Resulullah deyip kalben ve dilen ve bunu tekrar ettikten sonra Allah'a inanmakla birlikte meleklere, peygamberlere, kitaplara da inanmış kabul ediyorsun. Yani iman bir bütündür. Cevabımız C seçeneği. Unutma. Diyor ki Peygamber Efendimizin bir hadisi verilmiş ve bu hadiste ilişkin kesin bir yargı ulaşılamaz diyor. Bakalım ne diyor? Peygamber Efendimiz İslam'ı tarif ederken İslam Allah'tan başka ilah olmadığını ve Hz. Muhammed'in Allah'ın kulu ve elçisi olduğunu şahitlik etmek, namaz kılmak, zekat vermek, hac etmek ve Ramazan orucunu tutmaktır. Yani İslam'ın bir tanımını yapmış Peygamber Efendimiz. Hangisi ulaşılamaz?
Diyor ki A seçeneğinde İslam'ın ve ibadetin kapsamı geniştir. Evet, namaz kılmak da girer, zekat vermek de girer. Kelime-i şehadet getirmek İslam'ın alametlerindendir. Allah'tan başka ilah olmadığını kabul etmek, la ilahe illallah demek. Bu da doğru. Müslümanlık dil ve dil ile ikrarın yanında amellerle bulunmayı da gerektirir. Dil ile ikrar şuraya kadar, şuralar ise amellerdir, oruç gibi. Müslümanlığın gereği yalnızca kelime-i şehadet getirmekle yerine getirilemez. Bu da doğru. Kelime-i şehadet getirmekle birlikte namaz kılmak, zekat vermek gidiyor. İslam'ın 5 şartını yerine getiren Allah rızasına da kavuşmuştur. Bu cümle doğru fakat bu hadiste doğru mu? Bu hadis için geçerli mi? Değil. Hadiste bundan bahsetmiş. Cevabımız C seçeneği. Evet, diyor ki bu ayette Kur'an'ın insanı aşağıdakiler hangisini yönlendirdiği gösterilir. Bakıyorum, diyor ki ey iman edenler doğru söz söyleyin. Diğer bir ayette diyor ki emrolduğu gibi dosdoğru ol. Neyden bahsetmiş? Biz de doğru inanç, bilgi, varlık, kavrayış, davranış, tabii ki de doğru davranın diyor. Dosdoğru olun diyor. Davranışınızla örnek olun diyor. Cevabımız C seçeneğidir.